Aklımda bir şey var dedim. Bütün Türkiye konuşacak dedim. Şimdi bu hayali gerçekleştirme zamanı. Cansel'e bir sürpriz yapacağım.
Kırmızı, sarı, yeşil mi yanacaktı ne? Vitese taktım bekliyorum 600 beygirlik bir araba falan.
Aha.
Gelinlik geri geldi, niye ki?
Gelinlik geldi.
Ahmet
Cansel.
He.
Fotoğraf çekimi için gelinliği giyinip tacı takman gerekiyor. Çekimler evin dışında yapılacağı için adın ekrana yazıldığında dışarı çık lütfen.
Cansel.
Vay be. Bugün evleniyor musun kız yoksa?
Bana değil, Cansel'in gelinliği
Bize sürpriz mi yapmayı düşünüyorsunuz?
Wes Kırmızı Oda'ya gitti de nikah memurunu mu getirdi? Hayırdır?
Acaba?
Şaka mı yapıyorsunuz acaba?
Gelin olmuş gidiyoruz.
Hala en küçük gelinim.
Bir tanesini hor görmesin.
Ay duygulandım şimdi.
Ağlamazsan limon sıkacağız gözüne.
Çekime de ilk beni çağırmışlar.
Şimdi neler olacak ben onu merak ediyorum. Eser nerede acaba?
Keşke Eser de beni böyle görseydi. Ama belki de ben gelinliği giydiğimde izlemiştir ve birazcık yaklaşmıştır bu evlenme fikrine. Sonuçta erkeklerin böyle melek gibi masum görünce evlenme fikri pekişebiliyor.
Su fobim var. Köpek balığı fobim var. Açık deniz korkum var. 3 feet derinliğinde eğer küçücük bir balık görürsem I'm out. Oh my God, that's a big one. That's a big one. That's a big one.
Vay be, güzel yer seçmişler gerçekten de. Burası ne alaka onu anlayamadım.
Bir şarkısın dilimde, bozuk plak gibi.
Vay be, köpek balıklarına bak yani. Bir de burada insanlar yüzüyor, ne kadar güzel.
Nasıl bir duygu ki bu? Ne zaman seni düşünsem koşmak geliyor içimden.
Benim burada ne işim var ya? Ne yapıyor bu ya? Deli.
Nereye gitsem ne yapsam gözlerim hep Yollar sana çıkıyor şimdiden.
Ya yerim ben seni.
Nasıl bir duygu ki bu? Ne zaman seni
Ne yapıyorsun?
Bir kuş kanatlanır göğsümden. Zaman sensiz geçmiyor. Sen neyse yetmiyor.
Ay inanmıyorum. <laughs> İnanmıyorum. Wow. Ay tak onu bana. İstiyorum. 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 Buraya gel. Ya.
Ben ki küskünüm en az 1000 yıldır.
Seni çok seviyorum. Artık solayım.
Sözüm sabrım kalmadı. Beni duysana, duysana, duysana.
Gel gir dünyama.